Akasya tohumu nasıl elde edilir? Bunun hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Çünkü internet üzerinde kendim merak edip araştırdığımda bulamadım. Akasyalar çiçeklerini açıp döktükten sonra sap olan kısımlarının bazılarında şu şekilde bir tohum oluşmakta. Bunlar bazıları dökülmekte, bazıları da dökülmüyor. Şimdi bunları alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bazıları yeşil. Bu biraz erken kurumuş. Bunları alıp saklayacaksınız. Yaklaşık olarak Ağustos, Eylül ayında güneşli bir ortama koyun. Eğer çok kurumuşsa içerisindeki malzemeleri çıkaracağız. Bunları zaten ben çıkarken sizlere anlatacağım. Akasya ne kadar çok çiçek vermişse onda tohum oranı daha yüksek oluyor. Mümkün olduğunca o ağaçtaki tohumları toplamaya çalışın. Şu anda bu akasyada fazla bir tohum yok. Hatta hiç yok. Çünkü bu çiçek vermemiş. Şunlar henüz yeşil. Tam olarak kurumamışlar. Bunların kurumasını beklememiz gerekiyor. Böyle yeşilken dalından toplamayın. Tamamıyla kuruyup çatladıktan sonra toplama yapacağız. Gördüğünüz gibi bunlarda herhangi bir çatlama yok. Çatlayacak. Açıldıktan sonra onları toplayabilirsiniz. Şimdi burada görüldüğü gibi bunlar geç gelen akasyalar. Çiçeklerin dibindeki tomurcuklar aşağı doğru sarkarak tohum olan kısmı oluşturuyor. Bu tohumları kururken toplayacaksınız. Bundan önceki videomda zaten değinmiştim. Onlar erken gelen akasya, bunlar da geç gelen akasyalar. Bunlar daha verimli. Eğer kısmet olursa bunu patlarken toplayacağım. Aynı şekilde şurada da var. Bayağı bir kalabalık. Akasya tohumu bu şekilde elde ediliyor. Akasya tohumlarını topladıktan sonra bunların içerisine doğal ortam olması açısından kurutacağız. Kuruttuktan sonra da şu gördükleriniz tohum kısmı. Şu anda Haziran ayındayız. Henüz yeşil olanlar var. Onlardan toplamadım. Bunlar erken gelen cins. Bunları tek tek ayırdıktan sonra, yani normal kuruduktan sonra yaklaşık olarak Ağustos'un sonunda, Ağustos, Eylül ya da Ekim aylarında Bunların ekimlerini yapacağız. Kısmet olursa ekimlerin nasıl yapıldığına dair sizlere o zamanlar açıklama yaparım. Şu anda bunları kurutmaya vermem gerekiyor. Biraz böyle yaklaşık olarak bir ay falan bu şekilde kalacak. Bir aydan sonra bunları şöyle tek tek ayırıp bunların sağlamlarını ekeceğim. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. Ben de akasya tohumunun nasıl elde edildiğini merak ediyordum. Bu şekilde hem kendi merakımı gidermiş oldum, hem de nasıl elde edildiğini öğrenmiş olduk. Bu ekimle ilgili gerekli olan bilgi Orman Genel Müdürlüğü'nden ki bu işlerle ilgilenen Fidan Müdürlüğü'ndeki arkadaşlardan edineceğim. Ona göre sizlere de bir açıklamada bulunur. Nasıl yapıldığına dair videomuzda anlatırız. Şöyle gördüğünüz gibi küçücük tohum. Şu an anlatacaklarımız bu kadar dostlar. İlerleyen videolarımızda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, esen kalın.